Evet, şu anda bir park yapım şantiyesindeyiz. Buraya bir millet bahçesi yapılıyor. Ölçüm yapılıyor şu anda.
Uğur kazığı çakalım.
İki tane noktadan, iki noktadan mı üç noktadan mı bağlanıyorsunuz?
üç tane noktada. Geriden kestirme yaptık.
Üç noktadan. Üç noktadan geriden kestirme yapılıyor aletimize. Ardından
Ofisten aldığımız dataları sahada aplike edeceğiz şimdi. Bordürcüye aks vereceğiz. Bu kod vereceğiz. Bordürcü de ona göre bordürünü koyacak. Burası çocuk oyun alanı.
evet, şuradaki galiba demirleri siz diktiniz.
Evet, doğrudur. Onlar bizim akslarımız. Bordürcü ona göre bordürünü yerleştiriyor.
Bordürlerin bitişlerini, e, bordürlerin yerlerini verdiniz. Şimdi de yüksekliklerini mi vereceksiniz? Bitişlerini.
Yerlerini verdik. Yükseklik kodu vereceğiz.
Şu an o işlemi yapıyorsunuz yoksa?
Yok, şu anda tekrar aks vereceğiz. Devamı var oyun alanının.
He, devam edin. Aksın devamını veriyorsunuz.
Aynen öyle. Kazık çakıyoruz. Bordürcü verdiğim kota göre ipini çekiyor. Ona göre altına harç ne kadar yiyorsa ortalama üç dört santim harç. yirmi santimde bordür. Ortalama yirmi üç yirmi dört geliyor genelde. Ee, bordürden sonra altına bir sağ beton atacağız. Onun üstüne de epidem gelecek burada. Ee, epidemimiz bordüre sıfır olacak. Yan tarafları da karo gelecek. Yukarıdan karo gelecek. Oyun alanına birleşecek. Yine aynı şekilde aşağı doğru giderken de buradan meydana karo gidecek. Oyun alanı belli bir yerde kesiliyor. O da aşağıdaki meydana bağlanıyor.
Hmm. Yani burası A'dan Z'ye her şey, projeyi bütünüyle sahaya yansıtan kişi sizlersiniz, haritacılar.
Aynen öyle. Haritacısız şantiye olmaz.
Yoksa işçiler nereye bordür döşeyeceğini bilemez. Nereye, ne kadar yüksekliğe koyacaklarını bilemezler.
Yani aynen öyle. Yani her şey bizim ins- inisiyatifimize gidiyor diyebilirim yani. Hata da bizde, doğru da bizde. En ufak bir hatamızda her şey yanlış gidebilir yani. Çünkü dediğim gibi bizim verdiğimiz akslara göre koyuyorlar tüm noktalarını.
Bu arkadaş niye orada duruyor?
O arkadaşa şimdi nokta vereceğim ben.
Nokta aplike ediyorsunuz. Nok- projedeki dataları, noktaları buraya işliyorsunuz.
Aynen öyle. Nok- Aynen öyle.
O arkadaşı yönlendireceksin. O da kazığı çakacak oraya.
Aynen öyle.
Evet, şimdi bu görelim o işlemi.
Uğur şuraya çakalım gel. Gel cihazın karşısına. Gel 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 gel. Arayı çok açmadık mı? Çakacağım sonra arkasını. Çok az sağ yap. Bekle. Şu anda jalonumuza hedefi getirdim. Okuma yapıyorum. bir metre yetmiş santim gidecek diyor. Uğur bir metre yetmiş santim git.
Evet, reflektör tutan arkadaşımı yönlendiriyor şu anda.
Soluna gel. Soluna gel. Gel az daha. Bekle.
Tekrar bir okuma yapıyoruz. yirmi santim git, on beş santim de sağına. Vur, sol yap çok az. Çok az sol, dur. on santim gel, on santim gel. Teraziye al. Vur orası, vur orası. Şu anda noktanın yerini belli ettik. Arkadaş oraya kazığını çakacak. Kazık çakma işlemimiz bittikten sonra da tüm hattı çaktıktan sonra da en son üstüne kodlarını veriyoruz. Bordür üst kodları.
Evet, biraz oraya yaklaşalım şimdi.
Dur, meşhur oldum Uğur.
Kayaya denk gelirse kazık girmiyor.
İzin var değil mi?
Tabii burası sert zemin olduğu için biraz sıkıntı olabiliyor.
Sert zeminde işe başlamayız. <laughs>
Sert zemin olunca ne yapıyorsunuz?
Kireçliyoruz.
Kazaya geçiyoruz genelde.
Bir metre sağına soluna nereye denk gelirse elbet bir yerde tutacak.
He, yani oraya değil de biraz daha ileriye.
Yani mesafeyi
Peki burası sadece beton olsaydı?
çivi çakıyoruz. Beton çivisi.
Beton çivisi kullanıyorsunuz.
Bu tarafa gel. Devam et. Bekle, sağına gel.
Buradan arkadaş yönlendiriyor.
Sağına gel, sağına.
Projedeki noktaları e, sahaya aplike ediyorlar.
Gel az daha.
Şimdi çakılan noktalara hazır çakılmış çakılmışlara da bakalım.
Bir metre gel, bir metre gel.
Burada haritacılarımızın çakmış olduğu noktalar var. Araya da kireçle işaretlemişler. E, bordürcüler, yani bordür dediğimiz kaldırım arkadaşlar. Şu kaldırımlar. Buraya döşeyecekler. E, bu neden demir çakmışlar? Çünkü buraya kod da verecekler. Muhtemelen bir kırmızı bantla kotunu belirliyorlar. Bitmiş kotunu. Onu da yine haritacılar belirliyor. E, onlar da işçiler de o bitmiş kota göre bordürleri yerleştiriyorlar.
on santim gel, on santim. Vur, çok az sağına gel, dört beş santim.
Dediğimiz gibi her şey, projeyi A'dan Z'ye her şeyi haritacılar sahaya işliyorlar.
Vur orası, vur orası. Çak.
Yoksa işçiler nereye bordür döşeyeceğini, ne kadar yüksekliğe döşeyeceklerini bilemezler. Onları hepsini haritacılar projeden buraya işliyorlar, sahaya işaretliyorlar.
Çak çak sen çak.
Nasıl? Şenerlik zor meslek mi? Bazen merak et.
Kolay meslek. Taşın ayağının içinde zor sadece.
Biraz toz toprak.
Evet.
Bekir abi burayı al.
Buradaki toprağın
Burayı al, burayı. Nokta geliyor.
toprağın tesviyesini, yani tesviye dediğimiz kotuna getirme işlemi.
Tamam sen buradan gir. Burayı da açayım. Sonra burayı tekrar taşımak zorunda kalacağım.
Kotuna getirme işlemini yine haritacılar belirliyor. Önce bir kafasını aldırıyorlar muhtemelen. Ondan sonra yine hangi kota geleceğini e, haritacılar gösteriyor.
Tamam sen devam et. Tamam devam et. Devamını açarsın.
Burada da kazıklar var. Evet, şu an yine nokta aplikesi yapıyoruz. Genelde haritacılar telsiz kullanırlar.
Mesafe uzak olunca.
Telsizle bu şekilde iletişim kuruluyor.
Burası başlangıç noktamız. Bordür buradan başlıyor.
Evet, görüldüğü kadar kolay değildir onu çakmak.
Evet.
Muhtemelen. Size kolay gelebilir ama.
Yine bura yumuşak zemin. Bazı yer bildiğin taş kaya.
Evet.
Kotu buradan mı veriyoruz başlangıç?
Aynen oradan başlayalım kod vermeye.
Evet, şimdi video çeken beyefendiyle kod verme işlemi yapacağız. Telefonu <laughs> ne yapacağız? Kime vereceğiz?
Telefonu artık şey yapacağız. Ee, arka ön kamera mı geçeyim, ne yapayım?
on santim daha indir diyor.
Evet. Şu anda kod verme işi yapıyoruz arkadaşlar. Bedava video çekemezsin, sen de biraz çalış dediler. Şu anda kod verme işi yapıyoruz.
Yarım tutuyoruz.
Görebiliyorsanız. Bunu düzece getirmemiz lazım.
üçe yirmi falan geliyor şu an zeminden ortalama. Biraz kaldırabiliriz veya altına alırız. Tam burası mı? Burayı indirebilirsiniz ama.
Evet, burası
Bordür tam buradan aşağı. Bordür yirmi santim.
bordürün bitmiş kotu yani bu. Buraya yapıştırdık.
Bordürün bitmiş kotu. Aynen.
Evet, bordürün bitmiş kotunu arkadaşlar yapıştırdık şimdi buraya. Ee, sonrasında
Bordür, bordürün çapı yirmi santim. Yüksekliği pardon. Bandımızın altı kot desek yani alttan bir dört beş beş altı santim harç payı kazılacak.
biraz kendileri kazması lazım. <laughs> Evet.
Yüksekliğimiz bu. Kimi yerde tam geliyor, kimi yerde böyle.
Evet,
Zaten buraya kepçe biraz malzeme atmış. Buraya her türlü alınacak onda, o yüzden.
evet, yirmi santim bordür, yirmi santim şey iki yüz santim de harç olsa.
Tam hemen hemen tam yirmi geldi şu an.
Evet.
on dokuz yirmi. Altı toprak atmış kepçe. Devamına verelim, belli olur zaten. Aşağı doğru iniyor.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.